Kayıt başlayalım. Evet. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox ile ilgili bilgi vereceğim. Bugün açıkçası ee, Roblox ile ilgili sizlere çok açık ve net bir bilgi vereceğim. Ee, hepsini araştırdım, hepsine baktım. Çok kez araştırdım. Bugün sizlere de o araştırdığım bir ton şeyi sizlere sunacağım arkadaşlar. Ama öncelikle arkadaşlar iki saniyenizi ayırın ve bana like atın, kanalıma abone olun. Ee, böylece zil açarsanız da arkadaşlar özellikle her attığım videodan haberdar olursunuz. Beni çok mutlu edersiniz. Bugünlük e, Roblox anlatacağım. Biliyorsunuz ki yakın, hatta yakın demişim. Kaçıncı yetmiş dört mi yetmiş altı mı öyle bir günlerine girdik artık Roblox'un. Ee, hala Roblox açılmadı ama bugün Roblox'un açılacağına dahil elimde bir sürü kanıt var. Ee, sizlere onları anlatacağım arkadaşlar. Ee, eğer bu videoyu beğenirseniz like atın, abone olun. Çok görmeyin like atmayı. Yani arkadaşlar videoya like atın, abone olun, beni de mutlu edin. Şimdi anlatayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki e, yakın süreçte e, bir toplantı başlatıldı. Hatta bundan saat gece sekizde mi öyle bir şeyde bir Türkiye ile Roblox'un bir toplantısı oldu arkadaşlar. Bu toplantıda arkadaşlar Roblox'un e, açılacağına dair bir bilgi edindik. Bu bizi gerçekten mutlu etti. Bu bilgiyi ben bile aldığımda mutlu oldum. O kadar mutlu oldum ki yani hayatımda en mutlu olduğum an da herhalde bu. O kadar mutlu olduğumdan çok sevindim arkadaşlar. Şimdi sizlere açık açık olaydan bahsedeyim. Bir takım rehberler e, nerede yasak, yasaklandıklarını falan ekrana koyarım e, şeyini falan. Koyarım ekrana yani ne zaman yasaklandığını da falan. Bütün bilgiler yani şu anda benim elimde. Eee Siz like atın, abone olun, geriye yaslanın, elinize çekirdeğinizi, kolanızı alın. Sadece Roblox ile ilgili bilgilerimi anlatacağım ben sizlere. Siz sadece onlara bakın arkadaşlar, merak etmeyin. Çok yakın süreçte Roblox açılacağından eminiz. Daha tarihi verilmedi ama arkadaşlar eminiz. Çünkü arkadaşlar Roblox Türkiye'de ee, şimdi oraya gireceğim, bir tık heyecan olsun. Acun Ilıcalı gibi.
Şimdi arkadaşlar altıncı Sulh Ceza Hakimliği tarafından Roblox'la ilgili bir e, ceza rehberi geldi. Yani oyunu uygun görmeyen aile bireyleri tarafından e, uygun görmedikleri için bu oyunu arkadaşlar oyunu uygun görmedikleri için altıncı Sulh Ceza Hakimliği Bakanlığı, yani Adana altıncı Sulh Ceza Hakimliği Bakanlığı tarafından yasaklandı oyun. Ve bu yetmiş günden beridir sürüyor arkadaşlar. Yani ortalama yetmiş gün tabii, o da daha fazlasıdır belki. Ortalama yetmiş gün boyu sürdü. Ve yetmiş gün boyu da gidiyor arkadaşlar. Bu böyle daha ne kadar gideceğini bilmiyoruz. Ama net bir tarih yok. iki bin yirmi beş diyorlar. iki bin yirmi beşte açılacak diyorlar falan. Ama bilmiyorum arkadaşlar. Çok yakın süreçte açılacağını düşünüyorum ben. Ee, sizler neler düşündüğünüzü yorumlarda paylaşınız. Tabii açabilirsem yorumları. Ee, şimdi arkadaşlar Roblox yakınlarda, çok yakınlarda bir ofis açmaya karar verdi. Yani Roblox açılırsa bir ofis açacak e, Roblox an şeyde, Türkiye'de bir yerde. Çünkü bütün yerde var ama Türkiye'de yok galiba, öyle yok. Ee, Amerika'da var mıydı? Ee, nerede açtıklarını bilmiyorum. Roblox'un bir şirketi var ama Türkiye'de yok. O yüzden Türkiye'de bir şirket açmaya karar verdi arkadaşlar. Bu şirket sayesinde arkadaşlar Roblox e, tehlikeye girdiğinde önemli bilgiler mesela bizlere gelecek. Yani Roblox hemen haberdar olacak. Roblox bunu sonradan fark ettiği için arkadaşlar, biliyorsunuz ki Roblox başlarda sessiz kaldı. Çünkü arkadaşlar Roblox bilmiyordu. Sonradan öğrendi arkadaşlar. Aynen. Arkadaşlar. Sonradan öğrendiği için Roblox bir şey yapamadı ilk başlarda. Bu beni üzdü, bilmediği için yani kötü oldu açıkçası. Ama sonradan haberi olduğu için arkadaşlar durumları düzeltmeye karar verdi. Ve Türkiye ile ilgili bir toplantı başladı. Bu toplantıda şöyle dedi. Dedi arkadaşlar, ee, şöyle yazıyor dosyalarda. Gereken toplantıyı yapmışlar ve arkadaşlar toplantıda şuna karar vermişler. Roblox'un net bir açıkla e, açılma tarihi belli değil ama Roblox açılacağından eminiz e, hepimiz. Tüm YouTuber'lar dahil Roblox'un açılacağından emin. Yani herkesin artık ümidi başladı. Artık ümidimizi kesmiyoruz. İlk başlarda dedik ya Roblox kapandı artık dedik. Bitti. Taş devrine döndük artık dedik. Ama Roblox açmaya karar verdi kendini ve Türkiye'de eğer tabii o da açılırsa olacak. Açılırsa Türkiye'de bir ofis açmaya karar verdi. Bunu diğer ülkelerde yapacağından emin değilim. Bilmiyorum yani yapacak mı arkadaşlar, hiç bilmiyorum hem de. Türkiye'de yapacak arkadaşlar. Tabii açılırsa yapacak. O net arkadaşlar. Türkiye'de yaparsa Türkiye galiba büyük bir ihtimal Ee, Türkiye büyük bir ihtimal büyük bir katkıya girecek. Herkes de mutlu olacak Roblox açılırsa, ben de öyle düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar ben de büyük Roblox'un hayranıyım arkadaşlar. Yani ben Roblox'u yaklaşık kaç yılından beridir oynuyorum? Kaç yıldan beridir oynuyorum hatırlamıyorum. Bayağı uzun süreden beridir oynuyorum. Eee... Yani arkadaşlar şu anda çoğu YouTuber e, Roblox'u düşünüyor. Ama arkadaşlar Roblox'un açılacağından net bir tarih yok. Tarih belirlense ben size daha o gün, daha o gün video çekeceğim. Hatta editi de o gün olacak. Belki bugün de editini yaparım. Hatta editini o gün yaparım. O gün de yayınlarım yani hocam. O kadar fazla güzel olur. Bütün Roblox oyuncuları galiba böyle yapacak. Yani bazı kanallar var arkadaşlar. O kadar net bir tarih veriyorlar ki yani. Bazı kanallar ümitli kanallar yani. Daha e, açıldığına haber olduğu gibi tık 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 editini ara yapıyorlarsa yapıyorlar, gönderiyorlar direkt. Net bir tarih yok ama açılacağından eminiz arkadaşlar. Ee, altıncı Sulh Ceza Hakimliği tarafından kapatılan oyunumuz yakında açılacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Sizlere bir takım şunlardan bahsedeyim arkadaşlar. Roblox'a gelen güncellemeler. Roblox'a gelen güncellemeler şunlar. Ee, eğer fotoğrafını bulursam ekrana koyarım. Şimdi arkadaşlar Roblox şu anda arkadaşlar şöyle bir ee, şey getirdi, kural getirdi. Artık aile büyüklerimiz bizim hangi oyunları oynadığımızı görebilecek. Şu bir. İkincisi, istemediğimiz, yani bizim kendi istediğimiz oyunlara her türlü giremeyeceğiz. Yani ailemiz illa onu görecek. Çünkü Roblox e, onu ailelerimizle ilgili bir bağlantılı bir bağ kurdurmuş. Ve bu bağda ise ailemiz artık bizim ne oynadığımızı falan görecek. Ve bu arkadaşlar e, Roblox açılacağı ana anlamına geliyor. Çünkü Roblox arkadaşlar yeni bilgiler getirdi. Ve bu bilgilerde de yani Roblox'un açılacağına dair bir karar var zaten arkadaşlar. Bu Türkiye'nin açıklaması var hatta arkadaşlar. Türkiye açıklaması dediğim şöyle bir Türkiye açıklaması. Türkiye'nin açıklaması var dedim, şöyle Türkiye'nin açıklaması var. Yaptıkları toplantıda Türkiye açmak için yani kapatıldı ama açılma ihtimali var mı? Bayağı yüksek hem de arkadaşlar. Neyse devam edeyim ben şeylere. Arkadaşlar açılacak oyunumuz inşallah en yakın süreçte. Arkadaşlar ailemiz artık bizim e, ne oynadığımızı bilecek.
Chat'te olasılıkla ailenin izniyle chat kullanabilirsiniz. Yabancı birisiyle konuşuyorsanız aileniz belki buna karar verir. Aileniz chat'i otomatik kapatır. Yani aileniz chat'i istemiyorsa kapatabilir kendisi. Çünkü uzaktan birisiyle konuşuyor falan. Onu engellemek için e, kapat kapatabilir. Yani arkadaşlar şöyle bir şey de var. Aile büyü diye bir mod gelecekmiş. Yani ebeveyn modu diye bir şey gelecekmiş arkadaşlar Roblox'a. Ebeveyn modu da aynen şöyle arkadaşlar. Dediklerimin hepsini onu ayarlardan etkinleştirirseniz aileniz artık ne yaptığınızdan haberdar olacak ve onlara otomatik mesajlar gidecek Roblox'tan. Çocuğunuz şu oyuna girdi, çocuğunuz aynen şöyle oldu. Yani onlara sayfa sayfa, e, paragraf paragraf e, anlatılacak bütün yaptıklarımızın hepsi. Şu oyuna girdi, şöyle yaptı, şöyle zıpladı, şöyle etti, şöyle yazdı falan diye haber gelecek. Tabi arkadaşlar ben bu modu açık tut tutacağım bilmiyorum ama yani belki tutmam arkadaşlar. Çünkü gerçekten gerekli mi gereksiz mi bilmiyorum ama bence çok gerekli bir mod. Çünkü arkadaşlar bazı çocuklar, çok küçük yaşlı çocuklar giriyor. Ben mesela arkadaşlar on ikiyim. on iki yaşındayım. Ama bazı küçük çocuklar var arkadaşlar. dokuz sekiz yedi yaşlarında olanlar var. Onlar için bu mod güzel olmuş bence arkadaşlar. Bu modu e, yapmalarının sebebi ise arkadaşlar işte bizden haberdar olsun, bizim ne yaptığımızı bilsin diye bu mod kullanılır arkadaşlar. Bu modu kullanmak zorunlu mudur? Hayır, değil. Roblox sadece bunu aileler için yapmış. Yani ister yap ister yapma yani. O, öyle demek istemiş aslında Roblox. Ama arkadaşlar şundan emin olun ki oyun çok yakın süreçte açılacak. Ben sizlere yaptım açıklamasını. Ama arkadaşlar siz ümidinizi kesmeyin. Oyun açılacağından bir net bilgi var mı? Var arkadaşlar. Elimizde büyük bir kanıt var. Ebeveyn kon- ebeveyn kontrolü falan, hatta Roblox artık bir stüdyo muydu? Bir ee, bir sponsorlukla beraber bir açıklama yapmıştı biliyorsunuz ki arkadaşlar. Bu sponsorlukla yaptığı açıklamada arkadaşlar ee, dediği şeyler Roblox'a yeni güncellemeler getirdik, yeni insani karakterler getirdik falan fistan diye büyük büyük bir özel mi özel bir açıklama yaptı arkadaşlar. Ama arkadaşlar o açıklamayı biz ilk aldığımızda o kadar mutlu olduk ki dedik herhalde Roblox artık bir ayaklandı. Roblox haberi oldu. Yapacaktı herhalde bir haberler dedi. Ama arkadaşlar Türkiye'de ofis açmasını hiç düşünmemiştik bile. Bu sadece Türkiye için mi geçerli bilmiyorum. Araştıracağım. Eğer başka ülkeler için varsa da şu anda bu videonun burasına da koyarım. Bizim tek bildiğimiz şey Türkiye'de bir bölgede ofis açacağını biliyoruz biz. Belki Ankara'dadır, bir yerde açacağından. Ee, tam Ankara'da açacak diyemem şimdi. Tam Ankara'da açacak diyemem.
Şimdi tam Ankara, Ankara'da açar diyemem. Türkiye'nin İstanbul'da da açabilir. Bir bölgede tabii oyun açılırsa yapacak bu ofisi de. Oyun açıldığında ben sizlere haber vereceğim arkadaşlar. Daha o gün editini yapıp o gün de yayınlayacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben gerekli açıklamaları yaptım. Eğer yeni güncel bir açıklama olursa sizlerle bu açıklamayı paylaşacağım. Bugün çok konuşma gününde değilim. O yüzden bir tık yalama yulama konuşmuş olabilirim arkadaşlar. Gerçekten çünkü yorgunum. Hiç konuşma derdinde de değilim arkadaşlar. Ama sizler için videoyu çektim. Editini de yapacağım birazdan. Belki bugün video gelebilir. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Ben gerekli açıklamaları yaptım. Yeni güncel bir haber gelirse onun da açıklamasını yaparım bir gün. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.